Bir, bir daha bir tane daha bir şey göstereceğim. Bir tane daha bu bir şey göstereceğim de. Bekle bir. Bu quest benim tam aa, ark arkadaşlar e, istiyorsanız buna e, gire, girebilirsiniz ya da buna sen siz beni görürsünüz ya da bu ya da bu. Bak bunu yazın buraya, sonra buraya girin. Sonra, ya da Simon Says oyn oynayabilirsiniz. Burayı buraya yazabilirsiniz. Ya da Airplane Try oynayabilirsiniz. Pilot uçakçılık da oynayabilirsiniz istiyorsanız da. Ama biraz biraz takılıyor. A, on, ve bun, bunlar bun, bak bunu yaz bunu yazacaksınız, tamam. Buraya. Ya da pizza. Pizzayı seviyorsunuz değil mi? Hep sev hep hep pizza yiyorsunuz değil mi? Ya da ha bunu girin ya da asansör ya da tren. Ama o Squid Game'i oynamayın. Bunu oynamayın. Onu oy oynarsan ben hiç onları oynamam. O hep de bir şey olmaz. Ya da bunları girebilirsiniz. Brookhaven. Brookhaven. Brookhaven'e girebilirsiniz. Bak burada ismim yazıyor. Ha buraya basın. Ondan sonra ismimi yazın. Buraya. Tamam. Arkadaşlar hadi çöz bu kadar.